İyice yıkayın, kollarınızı da yıkayın kızım, aferin kızıma. <laughs>
Hadi gülüm ama gönül aşk ister.
Burası Dımarana Göleti efendim. Herkesin yüzmeyi burada öğrenmiş olduğu göletimiz bağ arasında Dımarana Göleti.
Şu anda uzak çekim e, görebiliyoruz. Evet efendim, burası yine bağ arasında Tepecik mevkiinde e, bir e, gölet. Burası Kiraslı Gölet efendim. Bu Kiraslı Göleti'nin hemen e, akıntısının olduğu yerde küçük bir bina var. Bu bina e, çamaşırhane olarak e, kullanılmış, yıllar boyu kullanılmış ve biraz sonra bu çamaşırhanenin içerisine gireceğiz ve de e, size bazı e, ipuçları, bilgiler sunmaya çalışacağım efendim. Evet, e, suyu her zaman böyle yosunlu olur. Ta ben küçüklükten beri bunun yosunlu olduğunu biliyorum. Şu anda bile yosunlu. Evet, şu anda bu çamaşırhane binasını görüyoruz ve hemen şurada bir kapısı var. Kapıdan içeri biraz sonra gireceğiz efendim. Kaynak bir suyu var içeride. Kaynak bir suyu var ve bu devamlı akar ve buradaki göle dolan e, su da bağları sulamada kullanılır. Efendim biraz sonra içeri gireceğiz. Evet, şu anda içerideyiz ve e, suyun kaynak yerini görüyoruz. Evet, su buradan kaynıyor ve bir arkla ya da e, iki tarafı betonla e, e, çevrilmiş e, yerden gölete dışarıya akıyor efendim. Şimdi şu anda e, kazanların kaynadığı, ocakların yandığı e, ocak yerlerini görüyoruz. Yukarıdan iki tane penceresi var e, ve de burada yine ocak yerlerini görüyoruz.
Dışarıya açılan kapı. Ee, evet. Ve bu ocak yerlerinin hemen yanında küçük küçük takacıklar da mevcut efendim. Bu takacıklara da e, gelen hanımların çamaşır yıkarken e, azıklarını koydukları küçücük küçücük e, e, ocak yerlerinden ayrı küçük takacıklar da var. E, sabunlarını ya da işte yiyeceklerini, azıklarını daha doğrusu buralara koymuşlar. Evet, şu anda suyun dışarıya akışını, argını görüyoruz. Evet. Annelerimiz, nenelerimiz, kardeşlerimiz yıllarca buraya gelmişler. Burada çamaşır yıkamışlar. Ve size birkaç e, püf noktalarından e, bahsetmek istiyorum. Efendim, şimdi buraya gelen insanlarımız, kardeşlerimiz, hanımlarımız daha doğrusu e, geldiklerinde burada e, çamaşırın, kendi çamaşırının başkasının çamaşırına karışmaması için kollarından, bacaklarından çamaşırı e, bağlamışlar ve bağladıkları çamaşırı da e,